Evet, yeni sorular çözmeye devam ediyoruz. Şöyle köklü bir ifade verilmiş, işleminin bize sonucunu soruyor. Bak, kesirli olduğunda eğer paydada kök varsa bu paydadaki kökleri kurtarmamız lazımdı. Nasıl yapıyorduk? Şunu referans alalım. Abi aynısıyla şöyle genişletiyorduk değil mi? Şimdi işlemi yürütüyorum şöyle bak. Çarpacak olursak iki ile kök üçü iki kök üç yapar. Fakat aynı kökü çarparsak bak şöyle. İşte çarparsak aynı dereceye sahipse aynı kökün içine alırız. Oradan dışarı ne olarak çıkar? üç. Kabaca şöyle de aynı iki kökü çarparsam derecesi iki ise dışarı atar. Yani kök yedi çarpı kök yedi dersen demek ki neymiş? yediymiş gibi düşünebilirsin. Şimdi alt kısmı o zaman kök üç ile kökü çarparsam nedir? üçtür. Buraya geldiğimizde senin bu iki ile bir işin yok. Yani sadece kök üç ile çarpman yeterli. Ha, bazısı ikiyi de koyuyor. iki kök üç fark etmez de işlemin boyunu uzatır. Sadece kökü kurtarma amaçlı aynısını yazsan yeterli. Üst tarafa dağıtıyorum. beş kök üç bölü bak kök üç ile kök üçü çarparsak üç yapar. E bir de yanında iki vardı. Toparlarsak altı. Daha sonra yapmamız gereken bak aşağıları kurtardıysan hemen bir payda eşitle. Şuraya bir, buraya iki dersek tek payda da toplayayım. beş kök üç artı bunu da çarparsak dört kök üç aşağısı altı. Burayı da toparlarsak dokuz tane kök üç ve aşağıda altı var. Sadeleştirme de yapacak olursak üç kök üçe bölü iki diyebiliriz.